Sıkıştırma da bir çıkayım ama sal beni. Bak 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 gelişe bak.
Süper.
Piç.
<laughs>
O geliş çekti mi Kutay?
Neyi?
Gelişimi çektim kardeş.
Yo, yola bakıyordum. Gelmeyin altıma alırım yemin ediyorum.
Hepsini takla getirmiyorum ben.
Sana ehliyet vereni sikeyim. Amına kodum. Görüyorsun adamın arkasındayım. Niye kırıyorsun önümü?
Kırmızı yandı gene ya. Şansımıza sorun. Aa, DAF bayisi buldum.
Bana Scania lazım ya.
Ben DAF istiyorum abi. DAF iyi olur.
Fiyat söyle kardeş. Bak kasaba bak.
Oğlum şu manyak bak bir sıkıntılı ruh hastası ya.
Ambulansı çarpacaktım ama.
Bas.
Hasta öldü.
İnşallah bugün kalkacak. <laughs>
Ambulansın içine bakatmıyor. Hadi kardeş.
<laughs> Kırmızı yanıyor.
Sikerim tekerini.
Dur, dur, la, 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 la. Mert girdi vallahi Mert girdi ben söyleyeyim. İyi kurtardı. Kutay gene tam gaz gidiyor.
Baba baba rostasına bak. İşte şoför, işte asalet.
O nereden geçti lan?
Soldan ters şeritte.
Ben sağa bakıyordum amına. Soktumun kasabı. Lan tek yöne geçmiş. Araç çekmiyor galiba amına.
Benim tır niye çekmiyor ama? Benimki Volvo bir de.
Kaç ton aldın lan?
Bakayım. 18 ton.
Motor bağırıyor amına.
Bağıracak tabi ulan. Motor dediğim bağırır.
O zaman bağırman lazım usta.
Aaaa!
Mert bu kaç dalga gelecek lan?
Sen ondan sonra sana mı girdin?
Evet.
30 dalga. Tek başına yapamazsın.
30 mu?
Hı hı.
Oğlum ben çıkıyorum o zaman uykum geldi amına koyayım.
Sen kaçtasın?
9. dalgadayım da.
İyi gelmişsin ya. Dedim onun tek yapma dedim ya, ben yabancılarla yaptım onu. Dostum Murabi'yle yaptım. <laughs> Onlara yabancı diyor.
Ha.
Onlar artık birer yabancı.
Yok ya, diğer oyunculara yabancılarla yaptım diyorum.
Çıkıyorum o zaman ya uykum. Uykum geldi amına koyayım.
Yoksa Murabi'ye item yapacaklar çünkü o ilk günden beri oynuyor.
Oğlum benim tır niye 90'a geçmiyor?
Benimki de geçmiyor. Kapı, onu dedim ya, açık açalım kalsın. Daha iyi.
Kutay kapatmış herhalde. Kutay onu aç bence. Adam önüne niye kırıyorsun? Ruh hastası.
Neyi açayım lan?
Sınırını aç.
Açık zaten.
Nasıl aç oğlum? Az önce 120 ile gittin ama.
Ya ben 90'la bile geçti amına koyayım.
Sağa döneceğiz bu arada.
Ama az önce yüzle yanından geçtim.
Nasıl oğlum? 90'la giden adamı yüzde o kadar hızlı geçemezsin ya.
Ne bileyim. Yüzü geçmiştir, bakmadım. Ya videoda görürsün amına.
Olmaz.
Siktir.
Aç göster.
Çıkar göster ahlaksız adam.
Mert'e boruyu vermişsiniz.
Şunu döşeyelim abi. Türkiye fibere getiriyoruz.
Yarayıp.
Boruyu döşüyoruz arkadaşlar.
Erdoğan'ın evine anca yeter o.
Kesin kaza yapacak. Hangi evine? Kaç tane?
Oğlum adamın bir tane evi var. 1500 odalı.
<laughs>
Ev ama yani.
Yapma kardeşim.
1500 artı 1.
Yapma güzel kardeşim. Aras Kargo kardeşim.
1500 artı 1. Her odada ebeveyn banyosu, balkon, jacuzzi.
Silivri'den Aras Kargo gelecek birazdan.
Abi bu kayıt alıyor değil mi şerefsiz?
<laughs>
Direkt sade burayı kesip atayım.
Tabii efendim.
Kesip atma lan. Arkadaki sesi kapat ama.
Geliyorsunuz mu? Kaçta gidiyorsunuz?
90.
90 saat.
120 ile gidiyorum şu an.
Seninki kapalı işte, ondan bahsediyoruz ama.
Bir kapalı. Bir de kapalı ya.
Biz sabit 90'la gidiyoruz şu an arkalı önlü.
Ya
Böyle daha iyi. Yakın gidiyoruz birbirimize.
bilmiyor abisi bilmiyor.
Bir selektör çek bakayım usta, selektör çek. Lütfen.
İleride dönüş var galiba.
La!
Vurdun mu la?
Yolu kaçırdım.
Ya.
Yolumu kaçırdım.
Yo düz gideceksin amına koyayım.
Yolumuz yokuştur kardeş.
Ne yapıyorsun amına kodum sala?
Yolun yol değil usta.
Eşek. Beynini sikeyim, doğru gidiyordun gerizekalı.
Oğlum hayır lan, yanlış gidiyor. Sağdan gideceğiz.
Olsun senin yolun yol değil.
Usta deliklere iyi baksana böyle benim dorsedeki.
Heh. Neye bakayım?
Bir garip gelmiyor mu delikler? Borular.
Kardeşim psikolojim bozuldu. Sabahtan beri onlara bakıyorum.
Aynen Mustafa'nın deliği.
Mustafa'yı görüyorum bakınca.
<laughs> Ayıp oluyor kardeşim.
Karşın gel de bir ayıp yapalım.
Utanmasanız yüzünden döneceğiniz virajım.
Ne utanmıyorsun?
Doğru. Siz kafayı sıyırmışsınız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim.
Aykut hadi şimdi sen çık hadi. Hadi yola dans hadi.
Hindistan. <laughs> Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsun mal bebe?
Vurdun değil mi amına?
Oğlum sizin süreceğiniz tırın amına koyayım ben ya.
Mert bana mı vurdu?
Allah'tan son anda kurtardım var ya.
Çarptı çarptı.
Manyak amına. Neyse ki dönüş var.
Oo.
Kazayı gerçekten yaşadım tamam. Direksiyona yapıştım.
Oh, nefes alamadım.
Kim? Geri zekalı gibi o tır sürüyorsunuz hala.
Geldik la ağlama.
Terbiyesiz.
Aslında onun kayda alınması lazımdı.
Aldım.
Arkadan. Yok musluğun olması lazımdı.
<laughs>
<laughs> Son anda kırdım lan. Vallahi son anda kurtardım.
O en sevdiğim yer.
Niye lan? Şu toprak alana mı geldik?
Görürüz. Hmm.
Anne. Anne.
O senin annen değil, tamam mı?
Ne oluyor oğlum? Niye geri geri geliyor?
Duramadım.
Mustafa.
Hı.
İnternette mi gitti?
Yo.
Steam'de giriş yaptım da.
O ara sıra bozuluyor ya o Steam. Steam'in problemi.
Bozuk ama.
Yalan söylüyor.
Yan yazdım onu.